Hazır mısınız?
Hadi.
Herkes kendi balığını yüzdürecek mi? Tamam. Peki ne koyalım bu kapların içine?
Su.
Su. Ama biz suda hep yüzdürüyoruz. Bence bugün farklı bir şey yapalım. Ne dersiniz?
Su.
Su mu istiyorsun? Sen su istiyorsun. Sen ne istiyorsun? Sen de mi su istiyorsun? Tamam, kızım da su istiyor. O zaman ben size bir sürpriz yapayım. Hazır mısınız sürprize? Hazırsınız. Bakın burada ne var? Bu nasıl su böyle? Sanki bir deniz yapacağız küçükten, he?
Four.
Evet, bu su değil, bu slime.
7.
Evet, slime'ı koyacağız ve balıkları yüzdüreceğiz. Nilo yerine geç. Dokun bakalım Kerem. Elini sür. Nilo bak, Nilo elini sür, elini sür. Nilo ilk defa tanışacak. Slime hiç daha önce ellemedi. <gasps> O da ne Nilo? Pıt pıt. Bak bakalım, elini sür Kerem. <laughs> Şimdi herkesin kabına birazcık slime koyacağım. Ve balıklarınızı onun içinde yüzdüreceksiniz. Wow, Kerem bakar mısın? Bu Kerem'in havuzu. Hadi bakalım. Şimdi sen balığını bunun içinde yüzdür. Bu da Nilo'nun havuzu. Nilo da balığını bunun içinde yüzdürecek. Çünkü Nilo'nun balığı çok küçük. Hadi bakalım. Aferin size. Ne koyayım? Biraz daha mı koyayım? Tamam, biraz daha koyalım. Kerem biraz daha istedi. Doğru, Kerem'in kabı da balığı da büyük. Kerem bize balığını gösterir misin? Of, köpek balığı çok korkunç.
Mama.
Sen de mi istiyor şu an?
Yeah.
Ye, tamam. Nilo'nun da burada havuzu. Bu da Nilo'nun havuzu arkadaşlar.
Şu.
Şu mu? Ama bu ne? Bu ne?
Şunu.
Kerem illa bir sonun dibine getirene kadar kullanacak. Bunu da kardeşine koyalım mı? Tamam, şunu da koyalım. Biraz da ben oynayayım ama ya. Hadi Nilo yüzdür balığı. Hadi baby shark yap Nilo. Nilo. Baby shark. Shark. Hadi hadi yap. Şuna bakar mısınız? Ben de bir yunus balığı yaptım. Kerem bakar mısın ağzına?
Bıdı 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 bıdı. Bıdı bıdı bıdı. Bıdı bıdı. Beğendin mi slime'ı? Nilo. Kerem? Al Nilo, sen slime'ını böyle koy ortada, böyle oyna. Balını da koy böyle üstüne. Ay ne kadar da tatlı oldu annem. Kerem'in balını da koyalım. Kerem yatır slime'ı. Çıkartalım mı slime'ını? Ve arkadaşlar bakın şekli nasıl çıktı, gördünüz mü? Havuzu.
Hadi.
Slime'dan havuz yapıyoruz böyle biz. Kerem de balıklarını böyle yüzdürüyor. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Evet, harika oldu. Kerem balığın izini çıkarttı şu anda. Çıkart bakalım oğlum. Kaldır balığı. Kalıbını çıkartıyor şimdi Kerem. Çıkart anneciğim. Wow! Kerem baksana diş izine kadar çıktı. Harika. Süper oldu. Evet, çok güzel oldu kızım. Hani kızımın balığı? Şunun tatlılığına bakar mısınız?
Ba.
Bak, Nilo havada duruyor, gördün mü balığın?
Ba.
Bak. Evet, çok güzel oldu. Kerem nasıl? Beğendin mi? Slime havuzunu beğendiniz mi?
Hadi.
Bitti mi? Şimdi kovaya doldur slime'ını. Bastır bastır.
Oh, look.
Balık. Hadi al onu yerden. Kerem senin bir sürü balığın vardı. Onlar yanında değil miydi bu balığın? Bir tanesini mi bulabildin? Nilo'nun slime'ına bakar mısınız? Bu da Kerem'in slime'ı. Nilo bak bak, Nilo bak. Bak ne yapıyorum bak Nilo. Şş, bak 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 bak. Yılan oldu Kerem, bak bak. Hop. Kerem'in üstüne gitti yılan. <laughs> Wow! Nilo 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 Nilo. Kerem Nilo Kerem Nilo. Ah, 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 yılan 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 yılan. Hop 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 hop. Bu da ne Nilo? Kerem. Hop. Yılan Kerem'in üstüne gitti. <laughs> Çok komik oldu ya. Kerem. Seni yemeye geliyorum tatlım. Hop çek. Oo, kaybettik. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Düşüyor düşüyor düşüyor. Yakala Kerem. Çek çek. Oo. Kerem tam bir yılana benzedi. Hop.
Yemek yok. Hayır hayır, no no no. Ver o kaşığı. Bu yemek değil. Evet bebek, sen her şeyi yemiyorsun ama böyle. Bak şimdi Kerem. Kerem hazır mısın? Bak şimdi ne yapacağız. Sen de yap. Parmaklarınla yap anneciğim. Yap, parmaklarınla yap. Sevdiniz mi slime'ı? Evet, daha fazla slime videosu çekelim mi? İster misiniz? İstemem. Ama bak hoşuna gitti sanki. Ne dersin? İster misin? İstersin. Oo Kerem, lahmacun gibi, pide gibi yaptın onu.
Bak.
Bak şimdi. Bunu böyle uzat. Böyle küçük bir yılan yapalım. Hayır, uzun olsun. O. <laughs> Koparttık. Wow, Nilo ya. Baksana bizim yılanımıza. Bak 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 Kerem, bak bak nasıl açıyoruz. Bak bak. Bak şimdi, bak bak bak, gördünüz mü ne kadar. Aa Nilo, yılanı paramparça ettin dostum. Aa, al bakalım. Tamam. Şimdi uzatalım mı Keremciğim? Uzatalım mı annem? Alayım mı? Tamam, getir.
Bete.
Vermeyeceğim mi?
Bete.
Tamam, sen de. Doğru. Uzat.
Uzat.
Uzat, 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 uzat. Getir, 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 getir. Bravo sana Keremciğim.
Bitti.
Evet, ne yaptın şimdi?
Bak.
Wow. Ne yaptın şimdi Kerem? Bunun adı nedir?
Hap.
Hap mı?
Hap.
Yılan.
Yılan.
Yılan. Yılan yaptı Kerem. Aferin sana, çok güzel oldu. Baksana bayağı da uzattın Kerem kafasını.
Dino, dino.
Aa evet, dinozora da benzedi aslında. Olabilir. Mantıklı. Wow. Evet. Ne oldu bebek? Düşürdün mü? Neyi vereyim? Neyi vereyim sana ben tatlı kız? Bak bakayım bana. Nilo. Nilo, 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 Nilo. Heh, aa, eline mi yapıştı? Ver bakalım ellerine. Ay ay ay. Benim minik kızımın ellerine slime yapışmış. Aldık onları. Evet, o zaman görüşürüz Nilo. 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 Bye bye. Görüşürüz. Öpücük. Görüşürüz Kerem.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.
Öpücük. <laughs>